Yok artık ya, sen nereden buldun yine beni? Biz niye sürekli karşılaşıyoruz seninle?
Kaan'a neden anlattın her şeyi?
E, nedeni açık yani. Acı çekiyordun, ben de önlemini aldım. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Seviyor musun? Yani.
Evet.
İyi.
Yani doğru insan Kaan benim için.
İyi.
Onun olmadığı bir hayal hiç kurmadım. Yani eğer aşk böyle bir şeyse...
İnşallah mutlu olursunuz.
Ne biçim konuşuyorsun öyle veda eder gibi?
Yalan söyledim sana.
Hangi konuda?
Bu kolyenin bir hikayesi yok dedim ya. Var. Ailecek gidiyoruz. Neşemiz de yerinde böyle. Annem, babam, ben. Dokuz yıl önce babama pusu kurdukları günden bahsediyorum. Bir anda babamla ben sağ çıktık. Annem kalbine de böyle değdi geçti ya. İşte dokuz yıl önce atamadım.
Aklımın ucundan bile geçmedi. Niye bilmiyorum. O gün bugündür böyle boynumda, kalbimin üstünde öyle bir o yana bir o yana sallanıp duruyor. Bir gün aklına gelirim. Bunu da bir tek bana anlattı dersin. Öyle anlarsın.
Ay, bu çok kötü bir şey. Bu çok kötü bir şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.